geçişten geçmeden Çok geç olmadan vakit Günahıma girmeden Katilim olmadan git Git de Şen şakrak geçen günlerine Gün ekle Beni Kahkahaların sustuğu Yerde bekle Git ki Siyah gözlerin Arkada kalmasınlar Git ki Gamlı yüzümün Hüznüyle dolmasınlar Madem ki ben hayat sana kafes kadar dar uzaklaş ellerinden uçabildiğin kadar hadi git benden sana dilediğince izin öyle bir uzaklaş ki karda kalmasın izin kahraman nedenini söylerse mirkilirler, çünkü herkes beni Kais seni Leyla der Sanırlar ki sen beni biricik yar saymıştın. Oysa ki hep yedekte, hep elde var saymıştın. Hadi ki ne bir adres, ne bir hatıra bırak. Zannetme ki pişmanlık, mutluluğu kadar ırak. Sanma ki faslı bahar geldiğim gibi gitmez. Sanma ki hüsranını görmeye... dar beni Tam müll edecektir bedenim Gururum mani olur Perişanıma benim Yari Ferhat Olanın ellerle üfletine Şirin ol Katlanayım dağ gibi Gül külfetine Henüz Henüz layık değilken Tomurcuk kadar aşka Sana gül bahçesini Kim açar benden başka? her cahe arılara meyhanedir çiçekler. Kim bilir şerefinden kat kade içecekler. Madem ki aşk tablosunun takdirinden acizsin, git, git de çağdaş ressamlar modern resimler çizsin. Ne vedaya gerek var? ne de mektuba hacet. Git Allah aşkına, bir salama muhtaç et. Güllere de aşk olsun, gene sen kokacaksın. Fallara da aşk olsun, gene sen çıkacaksın. Kopsun nereden inceyse, artık bu bal, bu düğün, her gece daha berbat, daha vahim gördüğüm. Korkulu düşlerimi yorumdan kaçıyor. Sırf sana üzülüyor, sırf sana acıyor. Git, git iş işten geçmeden, çok geç olmadan vakit, günahıma girmeden, katilim olmadan git.